Merhaba arkadaşlar, ben Halil ibrahim Gül. Arkadaşlar, e, fan tokenlerle ilgili sohbet edeceğiz. Gelen yorumları değerlendireceğiz. Ee, sabah uyandım, ortalığı topladım ve yorumlarınıza baktım. Ve yorumlarınızda Juventus, ondan sonra Paris Saint-Germain, ondan sonra Galatasaray, ondan sonra e, yani en çoklara baktım, yani en çok yorumlara baktım ve diğerlerini zaten e, şey yapmıştık, yorumlamıştık. E, dediğimiz gibi ve neydi? Juventus, Paris Saint-Germain ve Galatasaray çok soruyorsunuz. Ben ben bunu size yine anlatayım. Şöyle Galatasaray'la başlayalım arkadaşlar, çünkü herkes merak ediyor. Ben bu ekran bu ekranı sizlerle paylaşmıştım. Belki bundan bir ay önce, e, ondan sonra da üstüne çok değinmedik Galatasaray'la ilgili ama Galatasaray e, şöyle diyebilirim yani Galatasaray hala dipte arkadaşlar. Tamam, Fenerbahçe puan kaybetti ama e, UEFA maçları da var Galatasaray'ın ve ligi ikinci sırada gidiyordu ve hep dipte kaldıydı. Şimdi birinci sırada. Zaten Inter'de dediğim gibi Inter de elli T L'ydi. Ben ne dedim? Dip dedim ve şu an seksen beş T L'de ve Inter'in daha da yolu var mesela. Bunları yatırım tavsiyesi olmadan paylaşacağım. Görmüş olduğunuz ekran, şu ekran Galatasaray'ın ekranı. Zaten dipte olduğumuzu defalarca söyledim. Dipteyiz, dipteyiz. Düşen trendi kırdı ama dipteyiz. Hala yatay gidiyor dedim. Ya bunun çok rahatlıkla, yani hani Bitcoin'in de elli bin dolarlardayken rahatlıkla şu etaba geleceğini, üç buçuk şöyle dört buçuk dolarlara geleceğini düşünüyorum. Yani Şampiyonlar Ligi'ndeki başarısı da e, buna etken olacak. Ligdeki başarısına zaten diyecek bir şey yok. Ligde de güzel gidiyor. Ya büyük büyük ihtimal arkadaşlar ben buralarda göreceğimizi tahmin ediyorum. Hala dipte görmüş olduğunuz gibi ben e, elimdekileri tutuyorum. Dediğim gibi yüklü miktarlarda aldım. Top düştükçe topladım ve gün geldiğinde de zaten karımı alırım. Juventus'a geçiyoruz. Juventus'ta da çok soru var Juventus'la ilgili. Şöyle günlüğe alalım. Daha rahat. E, Juventus'un dibiydi. Üst kanala attık zaten iki yirmilerin üstüne. Şimdiki ilk hedefimiz zamanında üst kanalı geçince hızlı bir şekilde zaten kendine üç kırk beşlere attıydı. Bir dahaki etap ben Juventus'ta üç kırk beşlere hedef görüyorum. Oradan sonra da öne açık yani yedi dolara kadar ben bekliyorum. Tabi burada bütün fan tokenlerde ben bunu bekliyorum. Yani hani bunu dinliyorsunuz ama ben diğer fan tokenlerde de yükseliş bekliyorum. Dün mesela Fenerbahçe'ye ne dedim? Ya Fenerbahçe yerine Göztepe alsan yükselir mesela. Mantıksal olarak. Çünkü niye? Çok arzı kısıtlı ve Göztepe'de iyi gidiyor mesela. Yani bir üst lige çıkacak. O da ne yapmış olur? Güzel bir kar elde edebilirsin. Ama Fenerbahçe'de şampiyon da olsa ben bunu beklemiyorum. Hep dedim zaten. Juventus'ta kısadan değerlendirdik. Juventus'ta her şey olumlu. Paris Saint-Germain'de de şöyle. Arkadaşlar Paris Saint-Germain hala şöyle diyebiliriz. Dipte yani. Hatta arkadaşlarım soruyor biz buradan alalım mı diye. Ya ben olsam alırım diyorum yani. Hani zaten aldım diyorum yani. Sürekli topladım ve e, yükselişte satacağım. Ligde zaten şampiyon. Güzel de gidiyor. Ya Paris Saint-Germain dediğim gibi iki otuzlar dip yani. Paris Saint-Germain için arkadaşlar iki otuzlar dip. Şöyle ekran açılsın daha rahat anlatalım. Zaten T L paritesinde yüz T L'de ucuz yani yüz yüz bir T L ucuz kalıyor arkadaşlar. Şimdi bir kahve için yüz T L'den fazla yani. Düşünün yani. Koskoca Paris Saint-Germain. Sayfa niye açmadı? İnternetimizde bir sorun var galiba arkadaşlar. Yani şimdi burada e, benim anlatmak istediğim çoğu fan token'in dipten çok uzaklaşmadığını, hala dip bölgesine yakın olduğunu düşünüyorum. Paris Saint-Germain'de de görüyorsunuz. Dibi buraydı zaten Ekim aylarında. Hadi orada alamadın diyelim. Toparladı üç dolarlar. E zaten şimdi üç otuzda yani. Çok da yukarıda bir şey değil yani. Onun için yatırım yaparken dikkat edin arkadaşlar. Ama fan tokenler bilmiş, yani takip ettiğiniz kadar da zaten böyle yüzde beş yüzler, yüzde altı yüzler zarar yazmaz yani. yüzde on yazar ama ertesi gün yüzde otuz bir kar verir. E, karla ayrılırsın. Videolarda üç, üç fan token, dört fan token e, en çok gelenleri değerlendiriyoruz ama hem kısa olsun video diye altı dakikalık. Şimdi bu videonun altına arkadaşlar gelecek fan tokenleri yarın yani çarşamba günü yine değerlendirelim. E, söylemiş olduğum gibi sakin olun. Maksimum yani maksimum yani benim tahminlerime göre maksimum on beş Mart'ta bu olay bitmiş olur yani. Çok güzel böyle karlar verir yani. Çünkü niye? Bitcoin de elli bin doların üstüne attı yani hani bunu beklemiyorduk. Aşağı bekliyorduk ama mutlak geri çekilecek. Ama e, ben fan tokenlerde artık e, Alex'in bir şeyler yapması gerekiyor yani. Hani böyle bırakacağını düşünmüyorum. Güzel karlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Artık son otuz güne girdik. Bu otuz gün içerisinde artık her şey gerçekleşir yani. yüzde yüzler, yüzde iki yüzler görürüz diye tahmin ediyorum. Bu benim kendi kişisel fikrim. Çünkü ben de bir Fantoken yatırımcısıyım. Güzel yatırımlar yapıyoruz. Güzel karlar elde ediyoruz. Beni buraya kadar dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Karavanda yaşadığımı zaten biliyorsunuz. Bir karavan kanalım var. Bunu sizlerle hala paylaşmadım. Ama paylaşacağım. Orada da çok güzel gidiyoruz. Yani çok yani otuz altı bin kırk bin izlenmeler alıyoruz arkadaşlar. O da beni mutlu ediyor. Burada hani iki bin üç yüz beş yüz izlenme alsak da e, bu kanal daha eski olsa da diğer kanalımız daha iyi gidiyor. Ben bunu da anlamış değilim. O kanal daha çok rağbet görüyor. Ki kimseye söylememe rağmen, hani hiç kimseye bir şey söylemedim. Kendi kendine gidiyor. Dediğim gibi arkadaşlar sakin olun. Çoğu Fantoken diplerde. Dediğim gibi benim güvenmediğim fan tokenler C H Z, yani hani Alex'in üretmediği bütün fan tokenlere, ya Binance'e de güveniyorum. Diğerlerinin ürettiklerine çok güvenemiyorum. Arz politikalarından ve yaptıkları politikalardan dolayı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Altına mutlak düşüncenizi yazın. İşte Galatasaray nereye gider? Her şeyi yazabilirsiniz. Ya da Paris Saint Germain. E, bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Altına da cevaplar veriyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Yarınki çarşamba videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.